Merhaba arkadaşlar. Şimdi evimizde başımıza gelecek olan anahtar kazaları ile alakalı kısa bir bilgi verelim. Yerin değiştirilmesi gerekebilir, ters ayarlanması gerekebilir, bozulabilir, düşebilir. Bununla ilgili şimdi küçük bilgiler verelim. Örneğin sol taraf arka banyoyu yakıyor, sağ taraf giyinme tarafını yakıyor. Bunların yerini değiştirmek isteyebiliriz, ters ayarlamak isteyebiliriz. Şimdi Aşkın abiyle beraber bunları inceleyelim. Aşkın abi sana zahmet bize bir de anahtar değişimiyle alakalı bir şeyler göster. Ufak tefek bilgiler ver.
Şimdi bu anahtar kapağını açtık. Bu kapağı da çıkarttık mı?
Abi sigortayı kapatmıyoruz mu bu sefer?
Ya bu sigortayı niye kapatmıyoruz? Bu devreli sistem olduğu için ben bunu kapatmıyorum.
Sen profesyonelsin, ondan kapatmıyoruz değil mi?
Şimdi şuradaki dediğim biraz önce prizde yaptığımız gibi tırnaklar var. Bu tırnakları ilk önce genişleteceğiz.
Abi olsun, iş güvenliği önemli, amatörler kapatsın.
Ya amatörler ya kapatmasında fayda var. Bunda faz vardır. Bunlar anahtar, anahtar devreleridir. Bunların e, nötrleri e, sigorta kutusundan direkt e, lambaya gider. Faz olanlar da buradan eğer bastığınız zaman devre tamamlar ve buradan lambaya doğru gider. Biz burada elektrik olan bir tane fazlı faz olan bir tane kablomuz var. Bu kabloya şunu hiç olmadan dokundurduğumuz zaman bile elektrik oraya gittiğinde lambayı yakar. Bizim asıl içeride şu elektrik olan kabloyu tespit edip diğerlerini, bakın şurada iki tane kablo olan yer, bunlar anahtarlardır. Tek olan yerde de faz gelir.
Abi o elektrik olan kabloyu nasıl tespit edeceğiz peki?
Bunu elektrik olan kabloyu genelde şeyler e, onu bazı elektrik firmaları renklendiriyor.
Renkten falan ayırt edebilir miyiz?
Fakat adamın elinde bakın fazla kırmızı varmış. Buna da kırmızı çekmiş, buna da kırmızı çekmiş, buna gitmiş siyah çekmiş.
Hı hı. Evet. Evet.
Aslında bu siyah elektrik olarak yapabilir. Diğerlerini farklı renk yapabilirdi. Yani faz olanı tek renkte, diğerlerini farklı renklerde yapabilirdi. Ama adamın elinde kırmızı kablo fazla olduğu için genelde kırmızı.
Anladım.
Bazen karşınıza üçü kırmızı da çıkabilir. Üçü siyah da çekebilir tabii ki.
Onu deneyerek bulacağız yani.
Bunu denemeden, bunu da elektriği muhakkak açık tutmanız lazım ama çarpılmamaya dikkat edin.
Anladım abi, tamam. Aman abi.
Yok bu şey tırnağı. Şimdi burada önemli olan şu gördüğünüz yerde, gördüğünüz gibi hiçbirinde yoktur ışık. Şimdi şuna bastığım zaman ışık yanar.
Evet.
Kapattığım zaman. Çünkü bu devreli sistemdir. Şu an faz mesela gelmiyor. Eğer bunları bak burada ışık var.
Şimdi geliyor.
Şimdi buna da baktığımız zaman, yaktığım zaman orayı, yani burası da yanar.
Geldi.
Söndürdüğümüz zaman bunda da söner. Şimdi burada elektrik olmayacağı için, elektrik şu arkasındaki devreyi yapacağı için yer değiştireceğimiz zaman bunu buradan çıkartıyoruz.
Attık.
Alıyoruz. Bunu da çıkartıyoruz.
Yerlerini değiştiriyoruz.
Bununla bunun yerini değiştirdiğimiz zaman yanan yerler değişmiş oluyor. Şimdi bak, şimdi buna bastığım zaman içeride şimdi dip yanacak.
Evet.
Buna bastığım zaman da burası yanacak. Şimdi yer değiştirdik. Bunu bu tarafa aldık.
Gene özellikle
Şimdi biraz önce buraya bastığımız zaman banyo yanıyordu.
evet, şimdi giyinme tarafı yanıyor abi.
Şimdi buraya bastığımız zaman giyinme tarafı yanıyordu. Neredesin? Şimdi yer değiştirdik. Bunu bu tarafa aldık. Bunu da bu tarafa aldık. Niye ters olmuş? Bu böyle, bu böyle. Şimdi bu burada yanmıyor. Kapalı olduğu için.
Evet.
Bu da kapalı olduğu için yanmıyor. O yüzden ben şeyleri değiştirmek istemedim. Bunu tekrar yerine monte ediyoruz.
Abi bunun tersle alakalı bir şey yapabiliyor muyuz?
Ters derken bunu bu şekilde ters yapıp aşağı değil de yukarı doğru, o fazla bir, yani genelde biz Türk insanının yüzde doksanı ışığı aşağı aşağı doğru yakmak ister.
Heh. Evet. Bastığı zaman aşağı.
Yukarı doğru söndürmek ister. Bu bir el alışkanlığı. Bunu bir daha o şekilde yapmaktansa alışkanlıklarımızdan kolayca vazgeçmediğimiz için biz aşağı doğru yakmayı tercih ediyoruz.
Heh. Tamam.
O yüzden bunu bu şekilde yapıyoruz.
Bu da bu kadar kolay yani abi.
Evet, şu tırnağı bir daha. Yazı altta olacak.
Yazı altta olacak.
Yani yazının okunuş şekli var ya, bu şekilde düz olacak.
Hı hı.
Ondan sonra tırnağı bu şekilde içinde zaten şu yuvaları görüyorsunuz. Şu yuvalar bunun içine girecek. Şu şuraya. Üçünün yerliği var.
Ha, öyle oturuyor.
Bu yerine oturdu mu aç kapa.
Aynen.
Bunu da aynen bu şekilde üçünü alıyorsunuz.
Tamamdır.
Tamam.
Tamam abi.
Bu kadar basit.
Eline koluna sağlık abi.
İyi günlerde kullanın.